Arkadaşlar boşaltıyoruz platformu. Geliyor.
Yalanın talanın göründü sonu. Soruyor Kılıçlar Kılıçdaroğlu. Türkiye'm sen de bas bağrına onu. Geliyor Kılıçlar Kılıç.
Sayın Yaşar Tüzün buyurun.
12 yıl boyunca Cumhuriyet döneminde 12 yıl boyunca çekilmeyen sıkıntıları sizler çektiniz. Allah rahmet eylesin Özgecan bacımızdan tutun da dayak yiyen kadınlara karşı. Değerli arkadaşlarım, üniversitede okuyup da bakımsız kalan kız kardeşlerimize, bacılarımıza karşı ne yaptı 12 Eylül'de? 12 yıl boyunca AKP iktidarı. Bakınız öyle bir noktaya geldik ki kıymetli gençlerimiz, sizler de aynen öyle. Önünüzü açacak, sizlere gelecek tahmin edecek bir proje hazırladık. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında hep beraber el ele, omuz omuza Türkiye'nin yaşanılabilir bir ülke olması için mücadele ediyoruz. Kıymetli gençlerimiz, 12 yıl boyunca Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşanmayan olaylar yaşanmadı mı? ÖSS soruları çalınmadı mı? Yandaşlara sorular aktarılmadı mı? Doğru mu değerli gençler? Olmadı mı? Polis okullarına girişlerde skandallar yaşanmadı mı? Bakın emeklinin hali, işçinin hali, memurun hali, esnafın hali perişan olmadı mı? Bilecik sıkıntı yaşamadı mı? Hep beraber yaşamadık mı bu sıkıntıları? Oysa neyle gelmişlerdi? 3 şeyle gelmişlerdi. Doğru mu? 3 şeyle gelmişlerdi. Yasakları kaldıracaklardı. Doğru mu? Şimdi yasakların beşiğine düşmedik mi? Yasakların beşiğinde yaşamıyor muyuz? Sokakta yürüyüşünüzden kadın bedenine kadar her konuda yasaklar gelmedi mi? Kıymetli arkadaşlarım, peki ne dediler? Yoksulluğu yeneceğiz. Kredi kartı borcu olmayan var mı? Kredi borcu olmayan var mı? İşte CHP iktidarında sizin kredi borçlarınızın faizlerinin %80'i silinecek. Peki arkadaşlarım, yolsuzluğu yeneceğiz dediler, doğru mu? Yolsuzlukları yendiler mi? Cumhuriyet tarihi boyunca en pis yolsuzluğu yaşamadık mı?
Baba paraları sıfırlıyorum demedi mi Bilal oğlan? Bu memleketin kurucusu, bu memleketin, bu devletin kurucusu, bu devletin, bu devrimleri gerçekleştirenlere, sen İsmet İnönü'ye, sen Mustafa Kemal Paşa'ya, Atatürk'e laf söyleyemezsin.
Söyle CHP sevgisiyle, sen beni katıl bize.
Bu parlamento döneminde Bilecik'imizden, Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir milletvekilinin olmamasından dolayı hangi sıkıntıları çektiğinizi, orada nasıl sahipsiz kaldığınızı, Ankara'ya giden yurttaşlarımızın parlamentoda, bakanlıklarda, kamuda nasıl ilgisiz kaldığını 4 yıldır sizler yaşıyor ve biliyorsunuz. Bunun adresi, bunun istenilen kişilerin kim olduğunu da sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Evet, yetim kaldı, öksüz kaldı, ilgisiz kaldı. Bilecik'imiz bugüne kadarki yapılan hizmetler AKP iktidarı tarafından yok sayıldı. Vatandaşlarımız, yurttaşlarımız hastane kapılarında Bilecik Devlet Hastanesi'nde yaşadığı mağduriyeti biliyoruz. Artık bir iğne olabilmek için, bir serum takabilmek için çevre illere sevk edilmektedir. Bilecik Devlet Hastanemizin programa alınış yılı Polatlı ilçesine aynı sürede başlamıştı. Ama Polatlı'mızda, o ilçemizde hastane bitti, hizmete girdi. Bilecik'imize daha yeri dahi belli olmadı. Bilecik Yenişehir yolumuz. Türkiye'de eşi ve benzeri olmayan bir yol. Sizler bu yolda gitmeye hak ediyor musunuz? Hak etmiyorsunuz. Ama maalesef bu siyasi iktidarın, bu iktidar mensuplarının Bilecik'e bakış tarzından dolayı bu mağduriyet yaşanmakta ve yaşanmaya devam etmektedir. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında öncelikli işlerimizden bir tanesi bölgemize yakışır bir bölge hastanesi kurulabilmesi için her türlü katkı ve desteği vermeye hazır olduğumuzu burada huzurunuzda söz veriyoruz.
Bilecik Yenişehir yolunun ihalesi yapıldığı halde gerekli ilgi gösterilmediğinden dolayı bitmemiştir. İnşallah Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında Bilecik Yenişehir yolunu tamamlamak bize nasip olacak sevgili hemşehrilerim. Maalesef Ankara İstanbul hattının hızlı tren güzergahı açılmasına rağmen kent merkezinde, Bilecik merkezinde durmamasından sizler rahatsız değil misiniz? Kim ilgilenecek? Kim sahip çıkacak Bilecik'in sorunlarına? İşte böyle bir tarihi süreçte hepimize büyük sorumluluk düşüyor. Kuşkusuz parlamentoya gittiğimizde Çağatay kardeşimle birlikte ilk yapacağımız icraatlardan birisi de bunu derhal Bilecik'teki istasyonu hizmete sokmak olacaktır.
9 sene mecliste beraber görev yaptık. Sana da helal olsun, sana da helal olsun. Son 4 senede Büyük Millet Meclisi'nde Bilecik konuşulmaz oldu. Bozüyük konuşulmaz oldu. Söğüt konuşulmaz oldu. Bilecik'in sorunları unutuldu. Ben çok iyi hatırlarım. Yaşar Tüzün'ün başkanlık divanına, partinin grup başkan vekillerine ya ben Bilecik'le ilgili konuyu gündeme getirmek istiyorum, bana söz verin diye kapılarda beklediğini çok hatırlarım. Lokantaya girelim. Meclisin lokantasına girelim. Yaşar Tüzün'ün yanında en az 10 kişi var. Hiç yalnız yerken, yemek yerken görmedim. Son dönemde 4 yıldır mecliste Bilecik konuşulmaz oldu. Sizler Ankara'da sahipsiz kaldınız, kimseye ulaşamadınız, öyle mi? Şimdi bunu telafi edelim mi? Hep beraber. Yalnız bu sefer iktidar partisi olacağız. Yaşar'ı yalnız göndermeyin, yanına Çağatay'ı da gönderin. Beraber gelsinler. Eminim ki otobüsle şöyle Osmaneli'den buraya doğru girdik. Kent içinde bir tur attım, zaten durumu gördüm. Yaşar'ın bir sıkıntısı yok. Çağatay'ınki garanti olmayabilir. Sağlama almak lazım. Siyaset pazar günü akşamı saat 5'e kadar devam eder. Hatta sandıklar kapandıktan sonra da devam eder. Yalova seçimlerini hatırlıyorsunuz değil mi? Bir oyun ne olduğunu gördünüz mü bir oyun? Bir oyun. Çaldırmayacağım size dedim, çaldırmadım.
Bunlar alışmışlar çalmaya. Hazineden parayı çalmaya alışmışlar. Çocukların sorularını çalmaya alışmışlar. Sandıktan oyu çalmaya alışmışlar. Demin Çağatay anlatıyor, diyor ki bunlar 3 Y'yi diyor kaldıracağız diye geldi. Yoksulluğu, yolsuzluğu, yasakları kaldıracağız diye geldi diyor. Yapamadılar, anlattı. Eksik kaldı, tamamlayayım. 3Y'yi 5Y yaptı bunlar, 5Y. Ne eklediler yanına? Yalanı eklediler, yalanı. Malazgirt zaferinden beri bu topraklar böyle bir yalancı görmedi. Bir tane daha eklediler, bir tane daha. Neydi o? Yüzsüzlük, yüzsüzlük. Yüzsüzlüğün boyutu, yolsuzluğun boyutunu aştı. Çıkıyor meydanlara, diyor ki camide içki içtiler diyor. İmam çıktı diyor ki, imam diyor ki yok böyle bir şey görmedim. İmamı terörle mücadelede sorguladılar. İmamı sürdüler. O imama Bilecik'ten koca bir alkış gönderin, kocaman. Şimdi meydanlara çıkmış, elinde Kur'an'la. Kur'an-ı Kerim hepimizin kutsal kitabı. Allah'a şükür hepimiz, elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Ya sen harama bulaşmışsın. Sen harama bulaşmışsın, elinde Kur'an'la seçim meydanlarında geziyorsun. Geç bunları sen, geç. Sen yetim hakkı yiyen, kul hakkı yiyen, evindeki paraları sıfırlayan, 7 dakikada Bilal oğlana hallettin mi deyip o da anlamıyor, ısrarla anlatan sen değil misin? Bunu yapan sen değil misin? Türkiye'de siyaseti, Türkiye'de vaatleri, Türkiye'de seçim bildirgelerini genel başkanlar konuşur, parti başkanları konuşur. Hatırlayın Demirel'i, Ecevit'i, Erbakan'ı, Türkeş'i televizyonlara çıkarlardı, anlatırlardı vaatlerini. Şimdi bak Bilecik'te meydan okuyorum. Benim karşımda istediği kanalda, istediği saatte tartışacak bir AKP'li var mı? Nerede öyle baba yiğit?
Demokrasi Kılıçdaroğlu halkın sesi, rengarenk.